Merhaba, bu videomuzda promosyonlar modülünü inceleyeceğiz. Promosyonlar modülüne kampanya yönetiminin altındaki promosyonlar başlığı altına ulaşabiliriz. Promosyonlar modülü altında sistemden otomatik olarak sizler için oluşturulmuş 12 tane promosyon göreceksiniz. Bunlar örnek promosyonlardır. Burada kategori bazlı, sepet bazlı ya da ürün bazlı promosyonlar yapabilirsiniz. Daha önceden oluşturulmuş bu senaryolar üzerinden gidebilir ya da ekle butonuyla yeni promosyonlar oluşturabilirsiniz. Buradaki örnek promosyonlardan birine göz atalım. Promosyonumuzun durumu şu anki gibi pasif olduğunda sitemizde gözükmüyor olacaktır. Durum butonunu aktif edersek sitemizde görünür duruma gelecektir. Yanındaki detaylı düzenleme ikonuna tıklayarak da promosyona bir göz atalım. Promosyonumuzun ismi A ürünü alana B ve C ürünleri %X indirimli. Yani burada bir ürün alındığında promosyon olarak iki tane ürünü %X kadar indirimli verdiğimiz bir promosyon oluşturmuşuz. Bu promosyon ürün bazlı bir promosyondur. Promosyonları oluştururken maksimum kullanım sayısı mutlaka belirtilmelidir. 1000 yazdığımızda bu promosyon 1000 kişi tarafından ya da bir kişi de birden çok kullanılabilir. Burada kişi bazlı bir sınırlama yoktur. Üye bayi grubu da belirlenebilir. Burada farklı tanımladığınız üye gruplarınız varsa onları seçebilir ya da tümü diyerek tüm ziyaretçilerinize açık bir promosyonda oluşturabilirsiniz. Promosyonlarınızı oluştururken ekstra bir kullanım alışveriş sınırı da sisteme dahil edebiliyorsunuz. Eğer ürün bazlı bir promosyon oluşturduysanız ana ürün ID'si, yani buradaki A ürününün ID numarasını bu alana girmeliyiz. Promosyonu oluştururken buraya ID numaralarını aralarına virgül koyarak ekleyebileceğimiz gibi yeşil artı butonuna tıklayarak ürün aratarak da adına, stok koduna göre ya da ID'sine göre ürünleri seçebiliriz. Ana ürünlerin minimum alım adedini belirlemeliyiz. Yani buradaki A ürününden en az kaç tane alınmalı? Eğer oluşturduğumuz promosyondaki gibi farklı ürünleri promosyonlu ürünler tanımlayacaksak, yani bir çapraz kampanya yapacaksak, ayrıca promosyonlu ürün tanımlamak ister misiniz kutucuğu işaretli olmalı ve promosyon ürün ID'lerini buraya yazmalıyız. Promosyonlu vereceğimiz ürünlerden kaç tanesi promosyonlu olacaksa bunu da promosyon ürün adedi bölümüne eklemeliyiz. Bu alandan da promosyonun tipini belirliyoruz. Bizim oluşturduğumuz senaryoda belli bir indirim yüzdesi tanımlayacağımız için promosyon tipi yüzde indirim, promosyon değeri ise yüzde kaç indirim olduğunu gösterir. Kuru yine belirleyebiliriz burada. Promosyon açıklaması bölümüne de Yaptığımız promosyonla ilgili ziyaretçilerimizin rahatça anlayabileceği şekilde bir açıklama yazabiliriz. Ayrıca burada gösterildiği şekilde ana ürünler, promosyonlu ürünler değişkenlerini de kullanarak promosyon açıklamamızı yazabilir, ürün isimlerini yazmadan değişkenlerden otomatik olarak gelmesini sağlayabiliriz. Promosyonda istediğimiz tanımlamaları yapıp kaydettikten sonra sitemizde görünür olabilmesi için ek ayarlardaki promosyon kullanımı seçeneğinin de aktif olması gerekir. Bu alanı da kontrol etmelisiniz. Şimdi sitemizdeki yer alan kategorilerle ilgili bir promosyon oluşturalım. Ekle butonuna tıkladım. Oluşturacağımız promosyon spor ayakkabı kategorisinden bir ürün alana spor çorabı bedava isimli bir promosyon. Oluşturacağım promosyon belli bir tarih aralığında geçerli olmasını istiyorsak evet'i, eğer belli bir tarih aralığı sınırımız yoksa hayır'ı seçmeliyiz. Evet'i seçtiğimizde promosyon başlangıç tarihi ve promosyon bitiş tarihi belirlememiz gerekiyor. Oluşturacağımız promosyon 30 Temmuz 2016 tarihine kadar geçerli olsun. Belli bir kategoriden bir ürün alana bir ürün bedava vereceğimiz için kategori veya marka bazlı promosyonu seçiyoruz. Maksimum kullanım sayısı 100. Yani bu tarih aralığında en çok 100 kez kullanılabilir bu promosyon. Üye bayi grubundan tümünü seçiyorum. Tüm ziyaretçilerim için geçerli olacak. Kategoride belirttiğimiz gibi ayakkabı, spor ayakkabıyı seçelim. Markayı seçmedik çünkü isminde de bir marka belirtmemiştik. Spor ayakkabı kategorisine herhangi bir markalı bir ürün alındığında promosyonumuz geçerli olacak. Ana ürün minimum alım adedi ise 1 olarak belirledik. Promosyonlu ürünümüzü belirtmek için de promosyonlu ürün ID'leri bölümünde ID yazmak yerine yeşil artı butonuna tıklayarak ürünümüzü arıyorum. Spor çorabı demiştik. Spor çorabı olarak aratarak erkek spor çorabı ürünümüzü yeşil artıya tıklayarak ürünleri seçili ID'sinin buraya gelmesini sağladık. Promosyon ürünün de bir tane olacak. Yani bu promosyonlu üründen bir tane alındığında bedava olur. Eğer bu promosyonlu üründen iki tane alınırsa bir tanesinin ödemesi yapılır anlamına gelir. Bedava dediğimiz için promosyon tipinden de yine bedavayı seçiyoruz. Promosyon kurumumuz TL, ürünlerimiz TL olduğu için promosyon açıklamasına geldik. Promosyon açıklamasında ana ürünler ve promosyonlu ürünler olarak iki tane değişkenden bahsetmiştik. Ana ürünler değişkeni sadece ürün bazlı promosyonlarda geçerlidir. Biz burada kullanabileceğimiz değişken promosyonlu ürünler değişkeni olacaktır. O yüzden buraya yazalım. Spor ayakkabı kategorisinden bir ürün alana Promosyonlu ürünler değişkenimizi kullandık. Bedava. Promosyonumuzu oluşturduktan sonra kaydet butonuna tıklıyorum. Promosyonumuz aktif. Ek ayarlardan promosyon sistemimizin kullanımı da aktifti. Şimdi site ön izlemesine giderek promosyonumuzu kullanalım. Ayakkabı kategorisindeki spor ayakkabı bölümüne geliyorum. Buradan bir ürün seçelim. Varyantlı bir ürün olduğu için varyantını seçiyorum. Ve hemen al butonuyla sepetime ekliyorum. Promosyonum bedava bir promosyon olduğu için direkt olarak promosyon olarak verdiğim ürünü sepetime ekledim. Bu alanda promosyonumun ismini, burada ise promosyonumun ismiyle beraber promosyonumun açıklamasını da görüyorum. Erkek spor çorabı promosyonlu ürünler olarak yazdığımız değişkendi aslında. Yine bunun üzerine tıkladığım zaman da hangi ürün olduğunu görebiliyoruz. Şimdi siparişimizi tamamlayalım. Üyeliksiz alışverişle devam edelim. Bu alanları hızlıca geçtikten sonra ödeme aşamasına geldik. Havale yöntemini seçip siparişimizi tamamlayalım. Siparişimizi tamamladıktan sonra siparişler bölümüne gelerek de oluşturduğumuz siparişi kontrol edelim. Sipariş detayları butonuna tıkladığımda ürünün promosyon olduğunu, hangi promosyonun kullanıldığını ve burada da promosyon avantajı olarak ne kadarlık bir indirim kazandığımı site yöneticisi olarak da görebiliyorum. Promosyonlar modülümüz üzerinden direkt olarak ulaşabileceğiniz yardım sayfamızda kullanabileceğiniz diğer örnek senaryoları da inceleyebilirsiniz.